Sayın Bakanım, Sneijder.
Evet.
Sayın Bakanım.
Biraz indirirseniz.
Efendim, mikrofonları bir indirelim.
Ben kendisini tebrik ettim arkadaşlar. Dün akşamki performans da çok çok iyi bir performanstı. Temenni ederim ki Galatasaray bu grupta en yüksek performansı ortaya koyacak.
Spoke with him uh, about performance last night.
Çünkü geçmişinde bunun başarıları var.
I made my
Türk futbolu da bu sayede önemli başarılar yakalayacak.
He didn't. Uh, he wasn't so happy, but we'll see about that.
Futbolcu kendi ülkesinin bayrağı için ter dökecektir.
It's normal.
Ama Wesley Türk seyircisine, Galatasaray taraftarına ve Türk futbol seyircisine duyduğu saygıyı ortaya koydu.
Uh, a part of his job. He had respect for the Turkish uh, fans.
Hollanda milli takımı adına gol attığı halde gol sevinci yaşamayarak bugün gençlik merkezlerinin fahri üyesi olmayı ne kadar hak ettiğini aslında kanıtlamış oldu.
He scored the national team, but he didn't uh, make any reaction after the, after the score.
Kendisine o anlamdaki nezaketi için de ayrıca teşekkür ediyorum.
That's the respect to the Turkish fans. I, I'm very thankful for that.
Belki onun bu konuda söyleyecekleri var.
It was difficult for me to play to play against to play against Turkey, and especially to score against them. So I was not really happy. Of course, normally when you score a goal, you should.
Ülkenin önemli bir parçasıyım. Bu ülkede önemli fırsatlar yarattı bana. Bu ülkede yaşıyorum. Onlara karşı, Türkiye'ye karşı oynamak çok zordu. Özellikle gol atmak çok daha fazla zordu. Dünya Kupalarına gitmelerini isterdim canı gönülden. Bu yüzden de sevmedim diyor.
No, I feel I feel very honored. I feel very very honored. So to be a, to be a member with all these young people.
Buranın yeni bir üyesi olmaktan dolayı büyük bir onur duydum. Umarım bundan sonra da sık sık burayı gençlerle birlikte ziyaret etme şansına sahip olurum.
Tabii dünkü yoğun performanstan sonra bugün bu saatte burada olmak özveri gerektiren bir iş.
Thank you, thank you very much.
Çok çok teşekkür ediyorum.
After the last day you are tired, but you are here. Many thanks.
Okay, thank you, thank you too, man.
Very well.
Thank you very much.
Thank you.
Bakan dedi Egemen Bağış.